25 Haziran Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Boğa burcundaki seyri devam ediyor. Hala temkinli, inatçı, ısrarcı ama atalete ve tembelliğe düşebilecek olduğumuz enerjilerin aktif olduğu bir gündeyiz. Ve yemeğe içmeye karşı dikkatli olmamız gerektiğini de vurgusunu yapıyor ayın Boğa burcundaki seyri. Şimdi günün ilk yarısındaki enerjiler en azından saat akşamüstü diyelim 16.30 civarına kadar sert. Bir kere dünden gelen Ay-Uranüs kavuşumunun etkisi hala bugün bizimle beraber erken saatlerde ve öğle saatlerinde de Ay-Satürn karesi devreye girecek. Engellenmeler, blokajlar, yapmak istediğimiz işle ilgili rahat ilerleyememek, sanki sürekli önümüze çıkan bir taş var, bir duvar var ve bizim buna çarpıyormuş gibi hissedebilecek olduğumuz temalarda çalışıyor olacak tabii ki. O yüzden yaşanabilecek etkilere karşı dikkatli olalım. Gene sarsıcı beklenmedik gelişmeler hayatımızda olabilecek olduğu gibi duygularımızı içimize atmak, gizlemek, çekingenlik ruh hali içerisinde kalmak, inişli çıkışlı bir duygu halinde olmak, bir anda ümitsizliğe kapılıp kendimizi çaresiz hissedebilecek olduğumuz durumlar içerisinde kalma gibi böyle bir modda olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Hatta kendimizi bile suçlayabiliriz. Yani bugün yaşanabilecek olan herhangi bir olumsuzluk durumunda kendimizi suçlama eğiliminde de olabilecek olduğumuzu da anlatıyor. Karamsarlık ve güvensizlik temaları bugün daha görünür. O yüzden bugün biraz daha bu özgüvenle ilgili, güvensizlikle ilgili konulara dikkat etmemiz gerektiğini anlatırken aynı zamanda hatalardan ders alabilme becerimizin ya da yeteneğimizin de çok güçlü çalışacak olduğu da bir gün temasına işaret ediyor. Yani artısı da burada aslında. Bir dön bak, nelerden ders aldın ya da bugün yaşadığın durumlarla ilgili o dersi al, hatalardan dersini çıkar ve yoluna öyle devam et diyen de enerji de gene çalışıyor olacak. Umutsuzluk, baskı ve tatminsizlik enerjisi var. Burada biraz melankolik bir ruh halinde olabiliriz. Yani tatsız tutsuz böyle bir modda olacak olduğumuzu da anlatıyor. Saat işte 16.30 civarına kadar olan enerjiler. Sonrasında ayın Neptün'le yapacak olduğu olumlu görünüm bu havayı dağıtıp yerine biraz daha ılıman, rahatlatacak, bizi akışa bırakacak, daha ruhsal, spiritüel alanda kalmak ama kendi içimize dönmek ve kendi benliğimizi, ruhumuzu görmek, içsel anlamda o içimizdekini keşfetmek adına da bu enerjiyi de kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ay Neptün arasındaki bu olumlu görünüm de işte zaten gündüz saatlerinde çok fazla hani sevdiklerinizle bir arada olmak, özel hayatınızda işte sevgilinizle buluşmak, partnerinizle bir yere gitmek adına kullanmayın ama 14.30'dan sonraki enerjide onunla yemeğe gitmek, onunla romantik duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, o enerjiyi olumlu kullanmak, ona güzel sürprizler yapmak, sevginizi açmak, ilginizi göstermek, affetme, affedilme, bağışlama, özür dileme çalışmaları yapmak, dua, meditasyon, <clears throat> namaz, olumlama, zikir gibi çalışmalar içerisinde olmak adına kullanabilecek olduğumuz bir tema kendini gösteriyor olacak. <coughs> Çok pardon, boğazım gıcıklandı. <clears throat> Böyle bir tema içerisinde olabilecek olduğumuz için rahat da akışta olabilecek olduğumuzu gösteriyor. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardım elimizi uzatmak, hem maddi hem manevi anlamda yaraları sarmak, şifa enerjisini çalıştırmak adına da güçlü enerjiler aktif olduğunu söyleyebiliriz. Sonrasında ise Ay-Plüto üçgeni devreye girecek. Gerçekten dayanışma, güç birlikleri, bir şeyleri oluşturmak, yaratmak ve kendi cesaretimizi ortaya koyup yeni oluşumlar içerisinde olmak. Bu yeni oluşumları da göstermek adına da güçlü enerjilerin çalışacak olduğunu anlatacak olduğu gibi aynı zamanda kendi hayatımızda yeni oluşum içerisinde olmasını istediğimiz durumlar adına da gene Ay Plüto arasındaki bu olumlu görünüm aslında bizi destekliyor olacak olduğunu da söyleyebiliriz tabii ki. Bununla beraber günün enerjisinde hani inişli çıkışlı durumlar söz konusu olduğu için bir şeyleri dengeye koymak adına akşam saatini beklemekte fayda var. Zaten duygularımız çok güçlü olacak. Burada hani değişkenlik yok, stabilite var, objektif bir bakış açısı var. Üstün yeteneklerimizi ortaya koymak ve yapıcı şekilde bir şeyleri görünür hale getirmek ve bununla ilgili de gerçekten olumlu destekler bulabilecek olduğumuz zaman ve süreci de anlatacak olduğu için bu süreçte de yapılandırmak istediğimiz temalar ve oluşumlar adına da çok rahat bu enerjileri kullanabilecek olduğumuzu anlatacak aslında. Ve 22.02'ye kadar ne yapıyorsak yapalım. Çünkü sonrasında Ay Boğa burcunda boşlukta olacak.
Boşlukta olduğu zaman diliminde biliyorsunuz biraz kararsızlık, belirsizlik enerjileri çalıştığı için çok da hani radikal kararlar almamak, yeni bir şeye başlamamak adına uyarıyoruz. Ama 22.02'ye kadar ne yapıyorsanız yapın, neyi başlatıyorsanız başlatın. 16.30'dan 22.02'ye kadar free, açık her şey, serbest. Ama sonrasında gene bir dur diyecek gökyüzü bizlere ve biz de biraz daha içselleşecek olduğumuz o enerjiye dönebilme imkanı bulabilecek olduğumuzu gösterecek bize. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı ihmal etmezseniz, sevdiklerinizi de kanalıma davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.